Evet, Azerbaycan'da durum böyleyken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la devam edeceğiz. Birleşmiş Milletler 78. Genel Kurulu'na katılmak üzere gitti New York'ta Amerikan PBS kanalına konuştu ve Erdoğan program sunucusu Amna Nawaz'ın sözü Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'ya getirerek o yönelttiği provokatif soruya da tokat gibi bir yanıt verdi. Erdoğan Nawaz'ın araya girip sözünü kesmesine de tepkisini gösterdi.
I will say the European, pardon the interruption, sir, the European Court of Human Rights disagrees with that assessment.
Saygı duymanız lazım. Saygı duymanız lazım. Kesme. Kesmeye hakkın yok.
Sözünün kesilmesine tepki gösterdi. Amerikalı gazetecinin Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'la ilgili provokatif sorusuna tokat gibi bir yanıt verdi.
Sizi bu niye bu kadar ilgilendiriyor?
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak üzere gittiği New York'ta Amerikan PBS kanalına konuştu. Gazeteci Amna Nawaz'ın Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğu üzerinden provokasyona soyunması Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kızdırdı.
Sizi bu niye bu kadar ilgilendiriyor?
Türkiye bir hukuk devletidir. Hukuk devletinde bu tür kararları yargı verir.
Haddini aşan gazeteci Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözünü kesmeye kalkışınca tansiyon bir kez daha yükseldi.
I will say the European, pardon the interruption, sir, the European Court of Human Rights disagrees with that assessment.
Saygı duymanız lazım. Saygı duymanız lazım. Kesme. Kesmeye hakkın yok.
Kararların bağımsız yargı tarafından verildiğini tekrar vurgulayan Erdoğan, canlı yayında provokasyona izin vermedi.
In 2021, more than 40 in 2022.
Ne kadar gazeteci şu anda hapiste, herhangi bir bilginiz var mı?
Teröre destek verenler.
İsveç'in NATO'ya üyeliğiyle ilgili soruyu da yanıtladı.
Her şeyden önce İsveç'in verdiği sözleri tutması gerekiyor. Görünürde yasal değişiklikleri uyguluyor ama bu tabii ki yeterli değil.
Tahıl koridoru ile ilgili gelişmeler de gündemindeydi. Erdoğan, Rusya'ya güvenmemek için bir nedenim yok dedi.
Batı ne kadar güvenilirse Rusya da o kadar güvenilir. Son 50 yıldır Avrupa Birliği'nin kapısında bekliyoruz ve bu noktada Rusya'ya en az Batı kadar güveniyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diplomasi trafiği de gün boyu devam etti. Önce Amerika'da faaliyet gösteren düşünce kuruluşu temsilcileriyle Türk evinde buluştu.
Bölgemizde yaşanan her gelişme iyi terörist, kötü terörist ayrımının ne kadar yanlış olduğunu gösteriyor. Her zaman söylediğimiz gibi teröristle müzakere olmaz. Dostluk, ortaklık kurulmaz. Terörle ancak mücadele olur.
Avrupa Birliği ülkelerine de mesajı vardı.
İçinde bulunduğumuz kritik dönemde Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin yeniden canlandırılması için bir fırsat penceresi açıldığını görüyoruz.
Erdoğan'ın ABD'li iş insanlarıyla bir araya geldiği Concordia zirvesine de ilgi yoğundu.
Annually.
Türkiye'deki Amerikan firmalarının yatırımları ise 14,5 milyar dolar.
And the total investments of the American companies in Turkey, billion dollars.
Şu an ülkemizde Amerikan sermayeli 2080 firma var.
Right now, we have 2,080 companies with American capital.
Tabii Amerika'nın Türkiye'deki bu yatırımlarının artması bizim ciddi manada beklentimizdir.
And the investments of the American companies in Turkey should